Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlerle birlikte devam ediyoruz. Şu şekilde yükseltmelerimiz bitmiş. Belediye binası 3. seviye, kışla 3. seviye. De birisi bize saldırmış. İki kupa kaybetmişiz. Şöyle altınlarımızı alalım. Şimdi burada tasarım düzenleyici açıldı. Asıl köy var. Şuradan dükkana bakalım. Ordu kampı gelmiş. Ordu kampını hemen kuralım. Şimdi başka bakalım. Laboratuvar açılmış. 5000 iksir istiyor. Şuradan iksir deposuyla altın deposunu kuralım. Hemen bekletiyorum bunu da. Evet, bunu da kuralım. Türk barbarlarını saldırmış. 2 kupa kaybetmişiz. Şuradan ödülümüzü alalım. 5 elmas. Yoktan iyidir. Şuradan ödüllerimizi alabiliriz aslında. 2000 iksir, 2000 altın. Şimdi laboratuvar. Çok az bir iksir daha lazım ama şunları da kuralım. 20'ye 10. Artık hızlı eğitim açıldı arkadaşlar. Hızlı eğitimden direkt tek tuşla eğitebiliyoruz. Eğitilsin, bekleyelim. Şuradan altın madenini de kuralım. Şu altın madenini şuraya koyacağım. Şuradan topu biraz korusun. Şu an tasarımımız pek iyi değil aslında. Şöyle duvarlarımızı dizelim. Havanımız da var. 5000 altın. Tuzakları koyabiliriz. Bomba. Koyalım ikisini de buraya. Bir inşaatçımız boşta. Ne yükseltebiliriz? Şimdi topu yükseltelim. Şimdi bir savaşa girelim. Bayağı bir ganimet geldi. Ama burayı alamayız. Geçelim. İleri diyelim.
Burayı alırız arkadaşlar. Bence şansımızı deneyelim. Direkt saldırıyorum. Okçuları da buradan koyacağım. Umarım okçular alır. Barbarlar orada bir topu aldılar. Tamamdır, okçular da aldı. Son bir savunma kaldı. Orayı da aldık mı üçledik. Tamamdır, üçledik. Etrafta yok herhalde. Tamamdır, etrafta yok. Arkadaş klan kalesini açmış. Biz de açamadık henüz. Biz de açacağız ama yakında. Aslında klan kalesini açabiliyorsak açalım. 10.000 altın istiyor. Bizim depomuz yetiyor herhalde. Şöyle üçlenmek üzere. Evet, son kaldı burası. Burayı da aldık sayılır. Ve aldık. Güzel. 24 kupa aldık. Evet, köyümüze geri döndük. 7 saniye. 35 saniye. Klan kalesini onarsak onarabiliriz aslında. Şuradan topla diyorum. 13.000 altın güzel. Buradan onaralım. Buradan nöbette, uykuda seçebiliyoruz. Burada ganimet kaldı mı? 2000, 4000. Tamam, bu altını da alalım. Altından iksirle basacakmışız. Koydum buraya. 5 elmas alalım. Başka alacağımız bir şey kaldı mı? Havan var. Havanı da alalım. Tamamdır. Koydum havanı da. Ödül aldık galiba. 4000 altın. 4000 iksir. Çok güzel. Şunu şimdi toplamayacağım. Şuradan bir klana katılabiliriz aslında. Şu klana giriyorum arkadaşlar. Katıl dedim, katıldım.
Şu an istek gönderelim. Bakalım gönderecekler mi? Bir inceleyelim klanı. Çok iyi oyuncular var. Bu 14. seviye oluyor galiba. Köy gerçekten çok güzel. Biz de buralara kadar geleceğiz arkadaşlar. Evet, laboratuvar bitmiş. Bakalım araştırma yapabiliyor muyuz? 20.000 iksir çok fazla. 30.000 iksir. Hemen eğitim. Yapalım eğitim. Şuradan ordu oluştur diyelim. Devimiz de gelmiş bu arada. Dev 4 tane, 5 tane devimiz olsun. 20 tane barbar. 5 tane de okçu. Böyle iyi aslında sanki. Devi biraz daha azaltabiliriz. 3 dev. 25'e 10. Bu şekilde iyi gibi. Evet dedim. Daha henüz büyü yerini açamadık. Şimdi bir savaşa girelim. Burayı alırız aslında. Tamam, buraya saldırıyoruz arkadaşlar. Direkt bıraktım barbarları burada. Buradan da okçuları bıraktım. Bu köyü döşedik. Tamamdır. Tüm savunmaları aldık. Arkadaşın klan kalesinin seviyesi 10. seviye arkadaşlar. 10. seviye bayağı yüksek bir seviye. Hatta en son seviye. Bu uzun bir oyuncu galiba. Uzun bir süreli. Şurada gördüğünüz üzere dekorasyonlarda ağaçları görüyorsunuz. Çok garip bir ağaç. Kırmızılı falan. Kurdelesi var. Gerçekten çok güzel tasarımı. Şurada da bir tane ağaç var. Bunda tasarım gerçekten çok güzel. Yıldız parlıyor. Evet, aldık sayılır. 2 bina kaldı. Tamamdır. Üçledik. Çok güzel. 29 kupa. Mükemmel. Bir selam yazmış. Hemen cevap verelim. Aleyküm selam.
Ödüller 10 elmas. Güzel. 10 elmas alalım. Bir yükseltme yapabiliriz arkadaşlar aslında. Ordu kampı ve iksir deposu. Belediye binasını yükseltmek için aslında yükseltebilirmişiz. Şimdilik iksir deposu veya altın deposu. Aslında iksir deposunu yükseltmemiz daha iyi olabilir. Çünkü laboratuvarda basmamız gerekiyor. 20.000 iksir. Ama max 13.000. O yüzden iksir deposunu yükselteceğim. Bu iksir deposundan sonra bu iksir deposunu yükselteceğim. Veya bunu 3. seviyede yapabilirim. Market mağazada bir şey kaldı mı? İnşaatçı kulübesi var. Elmasımız yetmiyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar.
Hey! Aha! Whoa!
Şu an bize eğitim veriyor. Bakalım klanımıza. Acaba savaş yapıldı mı? Evet, savaş yapılmış. Çok güzel. Böyle bir izleme yapabiliriz aslında. Of, şu köye bak. Nereden saldırmış? Soldan geliyor. Elektrojler, balon. Koruyucu gerçekten çok muhteşem bir kahraman arkadaşlar. Bence en iyi kahraman. Şuraya bir dondurma geldi. Şuraya da geldi. Belediye binasına doğru gitmek üzereler. Kraliçenin yeteneğini bastı orada. Şu aşağıdan da klan kalesini gönderdi. Bir vuruşta 4 tane gitti. 5 tane. Ve öldükten sonra da yıldırım atıyorlar.
Evet, bitti. %86. Tebrik ediyorum. Bence çok iyi bir yer. Burası %86, burası da %66. Biraz garip aslında. Birinciyi daha rahat, ikinciyi biraz daha zor olmuş gibi. Üçüncüye saldıran hiç olmamış. Bize saldırmışlar. Puan konusunda bayağı bir öndeyiz. 99 yıldız. Onlar ise 45 yıldızda. Tabi belli olmaz. Yıldız bonusu gelmiş arkadaşlar. Eğer ki yıldız bonusunu tamamlarsak 50.000 altın 50.000 iksir alacağız. Bence çok iyi bir yer. Şu anlık ödüller kalsın. Ödülleri aslında almayalım şu anlık. Şu an birliklerimiz henüz çıkmamış. Şunu eğit diyelim. Bu da sıraya koyulsun. Altıncıya bakabiliriz aslında. Üçlenmiş kendisi. Şuradan kralını göndermiş. Şuradan da okçu kraliçesini. Kostümü çok güzel bu arada. Evet, ejderleri saldı. Barbar'ın öfkesini açtı şurada. İyi temizledi orada. Gönderdi hepsini sağdan. Klan kalesini de gönderdi. Bayağı iyi yapmış arkadaş. Az önceki de elektrojlerle oynamıştı. Herhalde elektrojler bayağı iyi. Elektrojlerle hiç oynamadım, o yüzden pek bilmiyorum. Evet, üçledi sayılır. Tamamdır, çıkabiliriz artık. Üçledi zaten. Gayet de güzel savaşmış. Tebrik ediyorum arkadaşım. Evet, iksir deposunu bitti. Aslında 3. seviye mi yapsak? Bu 3000 yükseltiyor. Bunu yapsak 1500. Bunu yapalım. 20 dakika. Videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Sonraki bölümlerinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça